Oh.
Yanıyorum.
İyi misiniz?
Kevgiriniz yok mu? Çok iyiyiz. Kevgiriniz yok mu?
Kevgir, kevgir. Teyze iyi misin?
Hayır, çok yandım.
Aa, iyi misin?
Şef yaktı.
İyi değilim, yandım. Baksana.
Ay, gerçekten çıkartamıyorum.
Ay çok kötü, yandı.
Aa, yandı mı o?
Evet.
Evet yandı. Bir şeker falan yok mu? Bir şey getirir misiniz? Bir şeker
Ah ah ah.
Buz var mı buz?
basalım. Oh. Oh. Yanağa şeker iyi gider. Teyze şeker basalım.
Hadi hadi.
Bak yandı kadın.
İyi misin?
Kadın yanıyor.
İyiyim, yanıyorum.
Kadın yanıyor.
<laughs> İtfaiye çağır.
Şef kadını yaktı.
Ay inanmıyorum teyze.
Yandı kadın.
Ben sizi kurtaracağım derken kendi kendinize.
Sen, siz beni yaktınız.
Alayım ben.
Resmen bir iftiraya kurban gidiyorum.
Ya.
Zeliş.
Hadi.
Efendim Seda.
Yalnız bir şey diyeceğim. Yanık yanık diyorsun. Birincisi orada gülüyorsun. İkincisi hepsini Suna Şef'e yaptırıyorsunuz. Maşallah yani.
Bunu değerlendirme.
Ee, Sedacığım kadın yanmış.
Bunu değerlendirmeye almayacağız.
Kadın yanmış, sen hala.
Sen niye gülüyorsun?
Ben sinirden gülüyorum.
Sen? Niye gülüyorsun yandıysa kayınvaliden?
Sinirden gülüyorum.
Hiç inandırıcı değil, yanmadı çünkü.
Yanmadı mı?
Hiç inandırıcı değilsiniz.
Ya bunun da...
Ablacığım gerçekten yandı mı?
Bak aynı videodaki gibi oldu.
Gerçekten bakar
Sadece
Siz sanki biraz
mısın?
şurası biraz yan.
yanma bahanesiyle bana
Aa yok
Hayır,
yaptırıyorsunuz gibi geldi.
şefim.
yok
Olur mu
Bunu
güzelim,
öyle şey?
değerlendirmeye almıyoruz.
bakar mısın şuraya?
Bunu değerlendirmeye almıyoruz.
Tamam şefim.
Baştan başlıyorsun.
Tamam. Baştan başlayalım.
Kaydı, kaydığı için birkaç yerim birden
Geçmiş olsun.
Evet.
Geçmiş olsun.
yandı. Bakar mısınız?
Sağ olun şefim.
Geçmiş olsun.
Hiç inandırıcı değilsiniz. Yanmadın.
O zaman gelin.
Mahsus yapıyorsun. Çünkü her şeyi Suna Şef'e yaptırdınız.
Öyle mi? O zaman gelin buyurun bakın kaç yerimden yandığımı görürsünüz.
Aynen öyle. Gerek duymuyorum. Hala gülüyorsun, yalan konuşuyorsunuz.
Yaptığınız şeye gülüyorum.
Suna Şef'e yaptırdınız
Gerçekten hiç...
Bunda sen böyle gülersen burada kimseyi de inandıramam gerçek yandığıma.
hepsini.
Teyze.
Neden gülüyorsun acaba? Olmaz böyle bir şey ya.
Ya beni tanıyorsun teyze.
Ya seni tanıyorum, evet seni seni tanıyorum.
Ben sinirliyken gülüyorum.
Onun için zaten tepki gösteriyorum ya.
İnanmıyorum teyze. Sen nasıl böyle bir şey düşünürsün ya?
İnsan bir gelir bakar.
Teyze insanlar da yanlış anlayacak şimdi.
Yanlış anlıyorlar.
Yanmadığını anlayacaklar.
Evet yanlış anlıyorlar işte. Sen güldüğün için yanlış anlıyorlar zaten.
Anlatamıyor muyum? Sinirden gülüyorum ama yeter ya.
Gülmeyeceksin o zaman.
Teyze sinirden gülüyorum diyorum. İnsanları güldürme bize lütfen.
Evet sen güldürdün başta zaten insanlara bizi. Onlar tamam buyur devam et.
Bak hala gülüyorum, sinirliyim.
Mutfak senin.
Git Firdevs abla git. Sen de git. Al kendini git. Kadını da küstürdü gitti.
Hiç yok yani. Kadın gitti ya, şaka gibi. Sanki beni tanımıyor.
Zeliş.
Gülüyor. Ne?
Sen kendin hiçbir şey yapamıyorsun ki nasıl yapacaksın şimdi?
Ben kendim hiçbir şey yapamıyor muyum?
Evet yapamıyorsun.
Kendinle karıştırıyorsun sanırım Gamze beni.
Her şeyi Firdevs abla yapıyor.
Bak şimdi nasıl yapıyorum da gör.
Ya vallahi.
Hadi yap da görelim bakalım nasıl yapacaksın.
Hadi canım sen kendine bak.
Vallahi Zeliş benim gelin gayet de güzel yapar her şeyi.
Ya ben bunu tek başıma nasıl yapacağım teyze? Neredesin sen?
Teyze sen beni tanımıyor musun?
Ben seni tanıyorum, tek başına yap. Bıraktım işte, daha güzel yaparsın.
Ben niye güleyim sana teyze? Ha?
Teyzem yanmışım, sen orada.
Ben sinirden güldüm.
Ya sinirden insan ya bir, bir saniye bir dakika güler ve susar.
Yemeğimiz...
Gelir bakar ne şekil yandığımı insan bir görür ya.
Teyze yemeğimiz gidiyor. Bak çeyrek final haftası bugün.
Yemeğimiz gidiyor. İnsan bir kere özür diler. Özür diler insan.
Teyzeciğim özür dilerim, bilerek yapmadım ama niye anlat?
Oradaki ins- sen gülüyorsun, oradaki insanlar inanmıyor bu sefer yandığıma, bakar mısın halime?
Milleti güldürüyorsun. Teyze çeyrek tamam anladım ama bilerek gülmediğimi senin bilmen lazım.
Yandım yani, yandım, yandım.
Beni tanıyorsun.
Tamam ben biliyorum, oradaki insanlar bilmiyor senin ne şekil, ne için güldüğünü.
Tamam sen böyle yaptığın için, böyle yaptığın için ben sana gülüyorum sandılar. Şu an millet dedikodu yapıyor içeride.
Yürü, yürü, yürü mutfağa, yürü, yürü.
Hadi yemeğimiz çeyrek final haftasında yaptığına bakar mısın ya?